Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor. Atatürk'ün ilkelerini soruyoruz. Nelerdir? Atatürk'ü soruyoruz. Seviyorsunuz.
Burada. Kafam durdu vallahi. Ama hepsini biliyorum.
Tamam. Gösterin kamerayı. Göster abi. Sevgili izleyenler, bugün Atatürk'ümüzün kalesi Bakırköy'deyiz ve bugün burada ilkelerini konuşacağız. Vatandaşlarımıza CHP'nin kalesi, Atatürk'ümüzün kurmuş olduğu partinin kalesinde insanlara ilkelerini soracağız. Bakalım gerçek Atatürkçüler burada ilkelerini biliyorlar mı? Hep birlikte izleyelim. İyi seyirler.
Laiklik, cumhuriyetlik, milliyetçilik, devletçilik. Kaç oldu abi? 4. Başka bu kadar diyeyim abi. Gerisi yok aklımda.
Ne soruyorsun?
Atatürk'ün ilkelerini soruyoruz. Nelerdir? Atatürk'ü soruyoruz. Seviyorsunuz Atatürk'ü.
Tabii. Sevilmeyecek bir şey değil herhalde, değil mi? Onun için yaşıyoruz buralarda.
İlkelerini anlatır mısınız? Kaç tane ilkesi var?
Yani ilkeler olarak çok fazla.
Yok yok, 6 tane var.
Ya 6 tane ilkeleri var. En başta adalet geliyor yani, onları düşünmek lazım.
Tek devlet, tek vatan, tek bayrak.
İlke, tek millet, tek vatan, bayrak.
Doğru mu?
Ama doğru tabii de yani onun yaptıklarını hiç kimse yapamaz yani.
Neymiş? Baştan sayın isterseniz. Baştan sayın.
Tek devlet, tek millet, tek vatan.
Mustafa Kemal Atatürk'ün biliyorsunuz, seviyorsunuz.
Evet abi.
İlkelerini anlatır mısınız? Kaç tane ilkesi?
Ay abi ben ilkelerini bilmiyorum.
Aha ben de bilmiyorum.
Ben doğum ölüm tarihi var, nerede doğduğu falan var. Onu Lena biliyordur abi. <laughs> Yok abi ben bilmiyorum.
Yok abi.
Pekala, teşekkür ederiz. Sağ olun. İlkelerini sayar mısınız bize?
Oğlum vaktim olsaydı vallahi Atatürk için çok konuşurdum.
6 taneydi alt tarafı. Tamam. Atatürk'ü soruyoruz. Seviyorsunuz.
Kimi?
Atatürk'ü.
Burada.
Değil mi?
Kaldı burada.
Değil mi?
Daima.
İlkelerini sayar mısınız?
Efendim?
İlkelerini sayar mısınız?
Ki önce insan olmak.
Yok öyle değil. 6 ilkesi var ya.
He. Halkçılık, devrimcilik, bak şimdi kafa durdu vallahi.
Tamam, sakin olun. Halkçılık, devrimcilik, yenicilik,
Yenicilik de
binicilik.
kafam durdu vallahi. Ama hepsini biliyorum.
Tamam, ben yardımcı oluyorum. Halkçılık, devrimcilik, yenicilik, binicilik.
Hı.
Kaç oldu?
Üç oldu.
4.
Evet.
Neymiş?
Halkçılık, devrimcilik, yenilikçilik.
Bir de binicilik vardı.
Hı.
Neydi?
Şimdi hatırlayamıyorum.
Yüzücülük de var.
Gerçekten kafa duruyor, yaşlılık.
Yaşlılık.
Evet maalesef öyle.
Pekala, teşekkür ederim.
Ama o hepimizin ruhunda yaşaması lazım.
Atatürk'ü soruyoruz. Efendim?
Benim babam.
Atatürk babanız.
Yani eşim oralı. Selanik doğumlu.
Ha, öyle mi?
Evet.
Peki soralım o zaman. İlkelerini sayar mısınız bizlere?
Aa, tam adamını sordun yani ben. İlkeleri neydi ki? Ben bilmiyorum vallahi. Yıllar 79'da okul bitirdim ben.
Ben size söyleyeyim, ipucu vereyim hatırlarsınız. Tek devlet.
Tek devlet neydi ki? Tek millet.
Efendim?
Tek millet.
Başka? Ya Emine yardım etsene bana be. Ay.
Tek vatan,
Tek Türkiye diyelim.
tek bayrak.
Tek bayrak. Zaten onun dibindeyiz.
Çok güzel demiş değil mi?
Evet. Çok üzülüyorum biliyor musunuz?
Bu sözü efendim?
Tek yürek, tek vatan, tek bayrak.
Değil mi? Bu ilkeleri yani o dönemde düşünebilmek büyük başarı değil mi sizce?
Bence çok büyük bir başarı.
Başarı.
Efendim?
Çok büyük başarı.
Değil mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi bak? Benim 3 tane oğlum var.
Heh.
Çocuklarım Atatürk hastalığı var. Çok seviyorlar çünkü onlar da langaz alıyor onlar.
Gösterin kamera. Göster abi.
Kökeni, benimkilerin kökeni.
Sana Atatürk'ün soyadını da sorayım. Nedir?
Ay onu bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.
Yok. Tamam olsun, sıkıntı yok. Nasıl düşünmüş bu sözü o dönemde?
Sana bir şey söyleyeyim ki bir Atatürk gibi ha
Yani tek vatan, tek, bir daha söyler misiniz? Bir tekrar eder misiniz? Dört tane tek vatan,
tek vatan, tek Türk ne bayrak, millet,
tek millet, tek bayrak, tek yürek.
tek taraf. Doğru bir söz. Sana bir şey söyleyeyim, Atatürk gibi zeki bir adam var mı bu dünyada? Gelen var mı?
O dönemlerde çok şair gelmiş gitmiş ama bu sözü...
Onun gibi öyle bir akıllı insan var mıydı?
Peki bir şey diyeceğim.
Teşkim o bu bak.
Bu sözü
Sana bir şey söyleyeyim mi oğlum? Teşkim Atatürk yaşasaydı bu hale gelir miydik? He? Sence biz gelir miydik bu hallere?
asla.
O kadar kötü ortamda.
Ve ben şunu söyleyeceğim. Mesela diyelim ki bu sözü Mustafa Kemal demedi. Atatürk demedi bu sözü. Bu sözü duydunuz. Yine derdiniz değil mi Atatürk?
Yo ben duydum. Valla ben gözümü 57 yaşındayım, ben bildim bileli Atatürkçüyüm. Çok da seviyorum.
Hayır yani bu sözü onun bilmeseniz bile o demiştir derdiniz değil mi?
Derdim. Derdim. Hem de derdim ve rüyama girmişti bir kere.
Derdi değil mi? Demiş zaten. Yani ilk.
Yok öyle değil yani. Diyelim ki bilmiyorsunuz onun dediğini ve bu sözü duydunuz, der miydiniz bunu Mustafa Kemal Atatürk demiş?
Ha. Evet, Mustafa Kemal Atatürk demişti de ben derdim. Derdim yani.
Şimdi bu bir de şeyi soracağım size. Yani bugün Atatürk'ün partisinin işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Ekrem İmamoğlu CHP'den belediye başkanı oldu. Gayet de başarılı işler yapıyor.
Şu an yapıyor.
Evet.
Ve benim hemşerim.
Ha.
Ya ben çok kızgınım belki hepsine. Herkese kızgınım.
İmamoğlu'na da mı?
Ben Atatürk gibi bir adam istiyorum bu ülkeye.
Yok şey için diyorum.
Halk pazarına gelmiş ve biz ilçedeyiz, üyeyiz ama bizim haberimiz yok.
Kırıldınız.
Yani mahalle
Bu
Tabii ki de.
birimindeyiz.
AKP'liler çöp atıyor yerleri. Sonra da İmamoğlu attı diyorlar. Yani toplamıyor diyorlar.
Ya sana ne diyorum, ülkeyi o kadar böldüler ki kendi partilerimiz içinde de hepsi beş para etmez insanlar çıktı. Bir. Ya insan kendi partisinin içinde şeylik olur mu ya? Yani tecavüz, tacizler, bir sürü olaylar.
Tecavüz olur mu ya? Taciz. Aa.
Fuhuş desen.
Sarıgül'ün arkası falan öyle pis, bilmiyorum ki.
Yani, o doğru mu sence? Ben de inanmıyorum zaten.
Ama Baykal'ı var, Muharrem İnce'si var.
Deniz Baykal'a da öyle bir oyun oynadılar.
Niye CHP'den, niye hep bizden çıkıyor böyle şeyler?
Evet. Ne bileyim, CHP neden Atatürk oldu şey
Vatan haini.
Efendim? Yok ya, değiliz ya. Niye öyle olalım? Değiliz. Niye hep bizden çıkıyor?
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz önceki ablalarımıza ses kesildi. O yüzden yarıda kesmek zorunda kaldık. Kapanışa geçtik. Niye? Yani durur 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 en güzel röportaj ne zaman gelir? Bizim kameramanımız Furkan o zaman bombayı patlatır. Nedir abi? Gizli CHP'li misin sen? Onu söyle ya. Vallahi billahi ya. Ya arkadaş yapıyoruz. Kulaklıktan ses gitmiş. Bana söylemiyor. Pili bitmiş telsizin. Biz röportaj yapıyoruz tabii, ses yok. Bak şu anda da bakıyor var mı acaba diye. Vardır vardır. Ses yok. Diyorum ki Furkancığım niye söylemedin hani? Ses gitmiş bak yakalamışız. Konuşturuyoruz. Geliyor. Doğumunu da sorduk, onu da bilemediler yani. Ondan sonra Furkan diyor ki abi müdahale etmek istemedim ya, yarıda kesmek istemedim. Lan muhabbeti ben ne yapayım onlarla muhabbeti? Yani onunla ben muhabbet etmişim etmemişim benim için pek bir şey yok ki. Ben bunu sizlere göstermek için buradayım değil mi sevgili izleyenler? Lütfen Furkan'a sevgi ve dileklerinizi, yorumlarınızı yorumlara yazınız. Düşüncelerinizi yorumlara yazınız. Furkan'a özellikle tek tek okutacağım, tamam? Yani şeyleri yanımda, yorumları. Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle, saygılarımla. Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.